Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar ve 2024 LGS'yi noktaladık ve üzerimizden kamyon geçti, değil mi? <laughs> Böyle hissediyoruz. Evet, anlıyorum çünkü aynı kamyon bizim üzerimizden de geçti. Şimdi biz filmi tekrar başa sarmak üzere aranızdan bir süreliğine ayrılıyoruz. Tercih döneminde tekrar görüşüyor olacağız. Ama sizler için üzerinizden büyük bir yük kalktı, bunu biliyorum. Ne olmuş olursa olsun siz ne olmak istiyorsanız yine olacaksınız. Siz uzun vadedeki hedefiniz neyse meslek seçimi adına, üniversite adına siz zaten o yolda yürüyor olacaksınız. Hedeflediğiniz liseyle olur, hedeflemediğiniz başka bir liseyle olur, fark etmez. Öğretmenlerimizin hepsi güzel öğretmenler, hepsi iyi öğretmenler ve sizler de istiyorsanız, emek verirseniz bu işi yaparsınız diye düşünüyorum. Şimdi 2024 LGS'de ne oldu? Gençler, 2024 LGS'de 2023 LGS'ye benzer bir sınav geçirdik. Aşağı yukarı aynı zorluktaydı. Fakat farklılıkları vardı. Nasıl farklılıkları vardı? Birincisi, 2023 LGS'de bizim 560 küsür civarında bir fullümüz vardı Türkiye olarak. Bu sınavda o kadar fullümüz olmayacak. Sınav zor bir sınav değildi. Zorluk açısından 2023 LGS'sine benziyordu. Fakat eleyici, böyle çarpıcı, can alıcı sorular vardı. Türkçe, matematik ve fen için bahsediyorum. Hedefi %1'in üzerinde olan öğrenciler için, yani %1'in altında daha doğrusu olan öğrenciler, fulllemeyi hedefleyen öğrencilerimizin bir yanlışla, iki yanlışla, üç yanlışla sınavdan çıktığını gördük. Çünkü işte bu çarpıcı sorular, bu can alıcı sorular sebebiyle ufak hatalar yapıldı. Ben 2024 lgs sonuçları açıklandığında full yapan öğrenci sayısının 2023 kadar yüksek olacağını düşünmüyorum. Ama ne olacak biliyor musunuz? O %1'lik dilimin bir tık altında %1.1, 1.2 gibi %2'ye kadar alan liselerde bir yığılma olacaktır. Çünkü çok iyi dediğimiz öğrencilerin bile, full bekliyoruz dediğimiz öğrencilerin bile birer, ikişer, üçer yanlışı olunca %1'in üst kısmı, yani sıfır noktayla alan liselerde bir rahatlama oldu ama %1 ile 2 arasında bir sıkışma oldu diye düşünüyorum.
Tabii belirleyici sorular burada çok büyük rol oynadı. Mesela Türkçe her zaman olduğu gibi Türkçe zordu. Matematik kolaydı ama matematikte de öyle vurucu, öyle çarpıcı birkaç soru vardı ki çocuklar gerçekten ne oluyor ya dediler. Fene bakıyorum geçmiş yıllara göre. Çok kolay sorular vardı. Bak kabul ediyorum ama fen de kolay sayılmazdı gençler. Hatta ortanın bir tık üstü seviyede toplamda o 20 sorunun ortalamasına bakacak olursam ortanın bir tık üstüydü bence fende. Fende, matematikte ve Türkçe'de dediğimiz gibi full bekleyen öğrencilerimizden hep birer, ikişer, üçer yanlışlarla sınavdan çıkıldığını gördük. Bu sebeple o biraz önce söylediğim olayın gerçekleşiyor olmasını bekliyorum. Peki başka ne olacak? Başka şunlar olacak. Bence 2023 LGS'nin sonuçlarına göre kendi şu anki netlerinizi 2023'ün net hesaplamalarına göre hesapladığınızda gelecek olan yüzdelik dilimin daha üzerinde olacağınızı düşünüyorum. Yani üzerinde derken mesela %5 ise %4, %3 gibi daha üst dilimlerdeki yüzdelik dilimlere giriyor olabileceğinizi düşünüyorum. Ama bu yüzdelik dilim 2022 kadar da olmayacak. Onu da söyleyeyim. 2022 ile 2023 arasındaki bir yerde kalıyor olacak diye düşünüyorum bu sınavın sonuçları. Ne olmuş olursa olsun hepimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şimdi gençler bakınız, ben bu videoyu hem şöyle bir yorumları toparlayayım diye çektim. Hem de ben 2024 LGS tayfayı yakalamaya çalıştım ama çok geç kanal açtım. Böyle Mayıs gibi falan. Şimdi o süreden sonra, yani sınava yaklaşık bir, bir buçuk aylık bir zaman kalmıştı. Fark edip benimle birlikte olup anlattıklarımı dinleyenler oldu. Bu video onlara gelsin. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Yine aynı şekilde bu video o arkadaşlarımdan sonra gelecek olan yedilere gelsin. Sevgili yedilerimize gelsin. Bakınız sevgili yediler, dikkatle dinleyin. Temmuz ayının ikinci haftasından itibaren başlayacak, hafif başlayacak bir program ile bir tekrar kampına giriyor olacağım. Sizler için bomba gibi bir program hazırladım. Bu programın içerisinde Türkçe, matematik ve fenden Bize böyle sarmal olarak ilerleyen konulardan 8'de ne lazım olacaksa, ne tekrar etmiş olmamız gerekiyor ise temelde hafif düzeyde onları bir tekrar ederek 8. sınıfa bomba gibi sizi başlatmayı planlıyorum. Böyle bir hedefim var. Benimle olun, benimle kalın. Ama ne yaparsanız yapın sevgili yediler. Bakın hepinizi kanalıma bekliyorum. Lütfen abone olun. Lütfen gelin. Ne yaparsanız yapın, nasıl dinlenirseniz dinlenin. Temmuz'un ikinci haftasına kadar mutlaka ve mutlaka bayram, seyran, bilmem ne, hiç cumartesi, pazar hiçbir şey fark etmez. Sizden en az 10 tane, günde 10 tane paragraf sorusu çözüyor olmanızı rica ediyorum. Bakın rica ediyorum. Yani ricayı da bu ses tonuyla ediyorum. Rica ediyorum çünkü geçtiğimiz sınavda da gördük, ondan önceki sınavlarda da gördük. Türkçe yapanlar kazandı gençler. Okuduğunu anlayabilenler, okuduğunu yorumlayabilenler kazandı. Bunu fark edip bununla ilgili çalışanlar kazandı bu sınavı. Tamam mı? Çok ders çalışanlar değil, okuduğunu anlayanlar kazandı. Çok önemli bir nokta. Yine Mayıs ayından itibaren yayınladığım videolarda, ha bu arada mesela şimdi bir aylık bir zaman var şu andan itibaren. Bu bir aylık bir zaman içerisinde siz günde 10 tane paragraf sorusu çözseniz 300 tane soru eder mi? 300 tane soruyla Temmuz ayına giriyor olacaksınız. Düşünsenize ne kadar büyük bir kazanım olmuş olacak sizin için. Ve paragraf sorusu çözmeyi ders çalışıyormuş gibi düşünmeyin artık. Tamam mı? Bu bizim hayatımızın bir parçası. O paragraflarla bütünleşeceğiz. Lütfen bu paragraf sorularını çantamızda böyle gezdiriyor olacağız. Her zaman her yerde yanımızda olacak. Şimdi bakın ben ne dedim? Ben dedim ki gençler, Mayıs ayından itibaren yayınladığım videolarda dikkat dedim. Size dedim bu saatten sonra artık nokta atışı yapıyor olmamız lazım dedim. Yine elektrik ünitesiyle ilgili dedim ki nötr cisimler dedim, dikkat edin dedim. Nötr cisimler ve yüklü cisimler arasında da bir çekim kuvveti var dedim. Ve yine tamamen bir paragraf sorusu gibi böyle okuduğunu anlayıp bu bilgiyi de kullanarak yorum yapabileceğiniz bir soruyla karşılaştık 14. soruda. A kitapçığı sanıyorum bu, değil mi? Evet.
Sonra dedim ki madde döngüleri dedim. Bakın örnek sorularda yok madde döngüsü dedim. Ama dedim madde döngüsü olmayan bir LGS olmaz dedim gençler. Ve popüler olan azot döngüsüdür dedim. Ve azot döngüsü de işte buyurun çıktı. Dedim ki azot döngüsü ile ilgili şemayı iyi inceleyin dedim şema gelirse, ama şema gelmedi. Metin verildi. Bunun için de dedim ki azot bağlayan ve azot ayrıştıran bakterileri karıştırmayın, dikkat edin dedim. Tam da Denizli'de D şıkkında baklagillerin köklerinde yaşayan bazı bakterilerin azot gazını azotlu bileşiklere dönüştürmesi diye bir şıkla bir soru ile bu karşımıza geldi. Yine bakın dedim ki aynı maddenin farklı kütlelerinin sıcaklık değişimiyle ilgisi. M ile dedim, kütleyle dedim, delta T sıcaklık değişimi hep çıkmıştır, gene çıkacaktır dedim. Buyurun 20. soru çıktı. Asit baz dedim, örnek sorularda yok ama asit bazsız da dedim LGS olmaz dedim. Ve buyurun bir asit baz sorusu. Dedim ki metal ve asit tepkimelerine dikkat edin. Biliyorsanız bile bir kere daha tekrar edin gençler dedim. Yine sorunun içerisinde bir yerlere metal ve asit tepkimesi bir yerlere sokulmuş. Yine aynı şekilde kimyasal tepkimelerle ilgili korkmayın dedim. Kimyasal tepkimelerin genel özelliklerini biliyor olmanız yeterli dedim ve yine 17. soruda aynı şekilde karşımıza geldi. Periyodik sistem dedim ki genel özelliklerini bilin yeter dedim. O metal, ametal, o yarı metaller dedim, böyle gösterdim. Bunları bilin yeterli dedim. Buyurun tam da bilin yeterli dediğim yerden soru geldi. Yine öz ısıyla ilgili ayırt edici olacak dedim ama çok zor sorular gelmedi öz ısıyla ilgili bu arada. Makine soruları biraz karışık ve zorlayıcıydı. Yine sizlere dedim ki farklı maddelerin dedim, aynı kütlelerinin sıcaklık değişimi dedim çıktı. Aynı maddenin dedim farklı ısı aldığındaki sıcaklık değişimi dedim. Yine burada bu sorunun içerisinde ikisi de çıktı. Sıcaklık değişiminin maddenin kütlesine, aldığı ısı miktarına ve maddenin cinsine bağlı olup olmadığı soruldu. Ve bakın bu 15. soruyu, bu elektrikle ilgili olan soruyu, bu soruyu ben böyle olduğu gibi anlattım ya. Olduğu gibi dedim ki bir dedim üst metin verilir dedim. O üst metinde dedim size alttaki dedim verilen o büyük makinanın dedim ya cihazın çalışma prensibi anlatılır. Sizden de dedim yorum yapmanız istenir. Böyle bir şekil görürseniz dedim korkmayın sakın dedim.
Ve aynen de öyle oldu. Bir üst metin, bir çalışma prensibi anlatılmış bir üst metin, bir görsel ve altta da yorumlar. Dedim ki bu dedim sorunun içinde dedim olacak cevap dedim. O görselin içinde dedim. Ve bunlar artı ve eksi yüklerin birbirini itmesi çekmesi olayından başka bir şey değildir dedim. Aynen de dediğim gibi, tam da tarif ettiğim gibi soru karşımıza geldi. Dedim ki çevre sorusu bekliyorum dedim. Ama çok yönlü düşünün dedim. Bütün ünitelerin sonlarında çevreye biraz biraz değinilmiş ama ne olursa olsun siz dedim bir sera gazı ve asit yağmurlarını tekrar edin dedim. Asit yağmuru çıkmadı ama sera gazı çıktı. Ha, asit yağmurunda da asidin metali mermeri aşındırma olayı da başka bir sorunun içinde çıktı. Biraz önce bahsettiğim asit baz sorusunun içinde çıktı. Buyurun sera gazı etkisi yine karşımıza çıktı. Bununla ilgili yapacağımız şey ya dedim önlem, ya dedim neden, ya da dedim sonuçları biliyor olmaktır dedim. Aynen de öyle. Önlemeye yönelik alınacak tedbirlerden bir tanesi soruldu 8. soruda. Basınç sorusunda bakın masa örneğini verdim ya. Dedim ki masanın ayakları dedim, yüzey alanı bizim için temas eden yer masanın ayağıdır dedim. Masanın ayağını değiştirmediğiniz sürece, fazlalaştırıp azaltmadığınız sürece ağırlık aynı iken dedim, basıncın etkisini dedim gözleyemeyiz dedim. Yüzey alanı ile basıncın katı basıncında ters orantılı olduğu ilişkisi her sınavda sorulmuştur. Bu sınavda da sorulacaktır dedim. Buyurun pipetlerden masa yapmışlar, masa ayağı yapmışlar ve soruyu sormuşlar. Sıvı basıncı ile ilgili. Bu P'deki o sıvı kabının şeklini bile çizdim gençler. Dedim ki kabın şekline bağlı değildir dedim. Böyle bakın çok net hatırlıyorum anlattığım, yaptığım videoyu. Derinlikle alakalıdır, şekle bağlı değildir dedim. Buyurun burada da 11. soruda da yine aynı şey karşımıza çıkmış. Fotosentez hızı. Tamam, bu fotosentez hızı ile ilgili soru geleceğini biliyor olmak için çok da böyle fen bilgisi biliyor olmaya gerek yoktu, kabul ediyorum ama bununla ilgili ben dedim ki fotosentez hızı ile ilgili olmasa bile bakın basit sorular gelebilir dedim. Basit sorular gelirse altında bir şey aramayın dedim ve bu çok basit bir soru geldi. Beklediğimiz kadar zor gelmedi fotosentez hızı sorusu. Ama çocuklar acaba ne var diye mi düşündüler, ne yaptılar bilmiyorum. Bu soruda hata yapan arkadaşlarımız var.
Besin piramidinin özelliklerini bilmemiz lazım dedim. Besin piramidinin özelliklerini bilen bir çocuğun çok rahatlıkla 10 saniyede çözebileceği bir soruydu bu besin piramidi sorusu. Yine DNA'nın yapısı. Böyle o kromozom açılıyor falan filan. Bakın dedim bunların bölümleri ve bunları görevlerini ve yerlerini bilmek dedim. Burada dedim çok önemli dedim. DNA yapısı olmayan bir LGS olmaz dedim. Örnek sorularda olmayışı sizi dedim şaşırtıyor olmasın dedim. Yine 10 saniyede çözülecek bir soru çıktı bununla ilgili. Modifikasyon sorulmuştu ama örnek soruda, ama ben dedim ki mutasyon çıkabilir, dikkat edin dedim. Mutasyon, biyoteknoloji, gen aktarımı ve klonlama dedim. Mutasyon ve klonlama sorusu çıktı. Klonlama sorusuyla ilgili dedim ki hücre çekirdeği kiminse klon onundur dedim. Tam da aynısı aynı şekilde soruldu. Mutasyon sorusunda da bir detay var. Sadece bu bilgilere dayanarak, sadece bu görsele, bunu da özellikle bir videomda açıkladım. Dedim ki eğer sadece bu görsele diye yazıyor ise dedim, siz dedim doğru biliyor bile olsanız aşağıdaki öncülü, o görselden çıkarılabilecek bir sonuç değilse onu yanlış kabul etmemiz lazım dedim. Buyurun karşımıza çıktı. Hem mutasyon olarak karşımıza çıktı hem de anlattığım soru tipi örneğiyle karşımıza çıktı. Sadece bu bilgilerden yararlanarak deniyordu soruda. Birinci öncülde DNA'daki mutasyona neden olan dış etken deniyordu. Mesela evet, DNA'da dış etkenler mutasyona neden olabilir, böyle bir doğru bir bilgimiz var ama görselden biz bu sonuca ulaşamadığımız için bu şıkkı elememiz gerekiyordu. Misal. Yine çaprazlama soruları dedim ki iki kuşak üst üste dedim. Buyurun iki kuşak üst üste çaprazlama sorusuyla karşılaştık. Gençler, videomu böyle bu şekilde ufak bir analiz, hem bir analizle başlayayım istedim. Hem de bu sorularla ilgili dedim aktarmak istediklerim var. Mutlaka aktarmam lazım, duyurmam lazım diyerekten. Beni izleyip benimle birlikte çalışmış olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bunlar size gelsin. Umarım faydasını görmüşsünüzdür. Ve eğer tavsiye ederseniz sizden sonraki arkadaşlarınızla çok mutlu olurum. 7. sınıflara 7'den 8'e geçenler için yaz kampım başlıyor. Lütfen abone olun. Canlı yayınlarımız olacak. Beraber soru çözeceğiz ve sorduğunuz her soruya yanıt vermek üzere söz veriyorum. Kafanızdaki bütün soru işaretlerini gidermek üzere söz veriyorum. Biz bu yaz ne yapacağız sorusuna da çok net cevaplarım var. Takip edip abone olursanız çok mutlu olurum.
Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.